Herkese merhaba dostlarım, bugün yepyeni bir BeamNG videosundan selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz gibi bugün efsane serilerimize olan dev kasislerle karşınızdayım beyler. Nasılsınız? Umarım gününüz güzel geçiyor çünkü çok güzel bir video hazırladım size. Umarım beğenirsiniz diyorum ve olayı bilmeye için ufaktan bir özet geçiyorum. Buradaki gördüğünüz kasislerden bak şöyle bak, görüyorsunuz değil mi? Bunlar hepsi kasis. Sormayın, bu dağ gibi olanlar da kasis ama aramızda bunlar sır, neyse. Bu kasislerde şuradaki gördüğünüz arabaları sırasıyla bir şekilde bak, örnek veriyorum Porsche şu yoldan hıp hızlı bir şekilde gidecek, gidebileceği en hıza kadar. Şöyle biraz hızlandırayım ve şuradan geçmeye çalışacak. En uzağa geçip araya düşenler falan hepsi ikinci tura kalacak. Ama uzağa gidemeyip yere düşenler, sağdan soldan çıkanlar hepsi elenecekler. Bakalım nasıl olacak diyorum ve olayımızı başlatıyorum kankam. İlk arabamız Porsche diyelim, devam edelim. Sınavlar bitti herkesin, çoğunun hatta. Herkes demeyeyim de hala sınavda olan vardı ama çoğunun bitti diye biliyorum. Bittiği için de şöyle efsane serilerden gideyim dedim. Umarım beğenirsiniz çünkü benim çok hoşuma gidiyor bu seriler. Yani harbiden benim çok hoşuma gidiyor. Bu arabanın sesi biraz yüksek. Az sonra sesi kısılacak çünkü ölecek. Az sonra. Hepsi az sonra. Şöyle 200 bastı. 200 iyi bastı lan. Normalde bu kadar hızlı gitmiyordu burada ama şöyle basıyorum. Allah. Araya girdi. Ne oldu? İkinci tura kaldı. Bakayım yarısına geçmiş. Aa, az kalmış lan. Adam 5-6 tane daha kasisi geçse bitiriyordu lan bölümü. Helal olsun lan. Daha bugüne kadar şuraya geçebilen, komple hepsini geçebilen sadece 3 tane 4 tane arabam ne var? Bir Hak'tan Kurtu 370 ZS. Ferrari vardı Mustafa'nın. Bir de neydi lan? Bir tane daha GTR mı ne vardı? Onlar bir tek buraya geçmişti böyle ama onlar da harbiden iyi gitmişti kanka. İlk de bir koydu havalanlara gitmişlerdi. Bu da onların arasına girebilecek derecede bir arabaydı. Ama artık değil. Öldün, çık. Bir sonraki aracımız Lada Niva. Kanka bu gider diye tahmin ediyorum çünkü tekerlekleri büyük ya. Hani belki seke seke. Şimdi Allah var. Şimdi bunun şeyleri de güzel bak. Görüyor musunuz nasıl sallanıyor bak. Görüyor musunuz? Ama sonra bak. Yani iyi bir şeye benziyor. Bakalım ne olacak, ben de merak ediyorum. Sağdan direksiyon. Bu daha geçen güne kadar soldan direksiyondu. Ne olduysa araba sağda direksiyon oldu. Arkadaş anlamadım ama. Gidemez. Bu ne yavaşlık. Vallahi çok yavaşmış ya. O abi sen hızlıydın. Sana ne oldu? Yazık oldu. Öldün çık. Geberdin. Öldün. Öyle işte. Vay arkadaş yandık. Ana. Niye böyle oldun ki sen şimdi? Vay arkadaş. Nazar ettik abi adam. Adam iyi dedik. Güzel dedik. Daha video başlamadan önce bunları dedik ama adam gidiyor. Gidiyor hadi. Düşme lan. Lan düşme lan. Lan düşme lan. Düşme lan. Abi. Geçmiş olsun da. Aa. Şu detayı kes. Bakın şey sağlı. Şaftı görüyor musun? Şaftı oynuyor. Ana.
Bakın şimdi şaftı Aa, adamlar şaftı eklemiş abi. Dur bakın durunca ne yapıyor. Oha. <laughs> Böyle kaliteli arabaları ne yapıyoruz? Dövüyoruz. Nasıl dövüyoruz? Şimdi hemen gösteriyorum şöyle. Nasıl döveceğiz? Şimdi şöyle önce bir şey moda geçelim. Abicim şu kamerayı biraz hızlandırabilir miyiz? Çok hızlanmış. Anam. Gel. Gel kuzum gel. Gel kuzum gel gel lan gel lan gel. Şöyle sudan çık üçleyeceğim. Heh, tamam fazla gitme, orada dur. Dur orada dur dur. Tamam gitme bir yere. Kal burada. El freni de tutmuyor abi arabanın. Neyse geç. BMW F10, M5, ay her şey bir arada. Bir de turuncu yapmışız portakal gibi. Vay arkadaş. Aa, bu arada kamu spotumuzu da vermeden geçmeyeyim de burada yaptığımız arabalar tamamen mizah amaçlı olduğunu unutmamak lazım. Ben oyundaki arabaları deniyorum. Mesela burada BMW gidip burada dandik bir performans sağlarsa tamamen mizah amaçlı olduğunu unutmayın. Çünkü bu oyuna yapılan modları deniyoruz. Modlar güzelse ona göre yargılıyoruz. Ona göre laf atıyoruz, dövüyoruz, bir şeyler yapıyoruz. Yalnız 230, 240, 250. Oha 260, 270, 280. Gitti lan. Hadi lan, hadi git. Hadi git, hadi. Az kaldı. Hadi az kaldı. Lan düşme. Abi. Ne yaptın? Ana. Oha. Sona kadar geldi. Sonda düşmezsin bu. Eyvah ağaçta vurduk. Ya son da 2 tane kalmış. 2-3 tane kalmış. Bu ne böyle? Vay arkadaş yaktın. Çıramızı yaktın. Abi ne yaptın sen böyle? Lan son bir tane kaldı. Neyse dur. Sana belki ikinci bir şansı veririm. Son duruma göre. Eğer çok az bir araba ikinci tura kalırsa ona bir tane daha şans tanıyacağım beyler. Haberiniz olsun. Hani o kadar güzel bir performans öyle tek bir şeyle bu kurtaramaz yani. Ha, neydi? Aras'ın akordu. Aras sen nerelerdesin lan bu aralar? He? Aras bu videoyu izliyorsan kendine gel. Sonra da yorumlara gel. Belki sınavlarım vardı doğrudur ama olsun ben gene laf atayım sana. Aras. Akortçu Aras. Yürü bakayım. Şöyle yalnız Aras oha <laughs> 200 bastı lan. Aras da iyi gidiyor ha. Hadi bakayım. Hadi hadi. Uf. Lan düşmeyin lan. Lan düşmeyin şimdi bunu biz nasıl sayacağız? Çıktı mı çıkmadı mı? Arada kalmadı. Köşeden çıktı. Bu da yedekler kulübesine. Eğer 3-4 tane araba değil 2-3 tane araba kalırsa ikinci tura bunu da yedekler kulübesinden çıkartıp ikinci tura saklayabiliriz. Tamam bu da kalsın burada. Bakacağız. Bu bölüm böyle kanka. Bu bölümde çok araba var. Çok deneyeceğim şey var. Bileydim daha fazla araba çıkarttım da. Yarısı bitti bile abi. Ben anlamadım ki. Neyse. Yürü bakayım dayı. Anam minnoş sen büyüdüğünde yola mı gidiyorsun? İkinci vites at bakayım. Hadi 3'e at şimdi. At 3'e. 3 at. At lan 3'e. Atsana oğlum. <laughs> At helal olsun. Hadi 4 at. 4 at. 4 at. 4 at. 4 at. Gidiyor mu? Gidiyor mu? Gidiyor mu? Gidemiyor mu? Gidemiyor. Gidiyor gidiyor. Ama nasıl gidiyor? İşte o biraz sıkıntı. Gitmesi biraz sıkıntı. Vay arkadaş.
Dördüncü vitese zar zor attı. Hadi. O bir de birinci geliyormuş. Sen hepsini geçiyormuş. İhtimal bile veremiyorum. Vay arkadaş. <laughs> Karşı yola gidiyordu. Aha suya düştü. Oy. Kafayı suya düştü. Bakayım sürükleniyor mu? Suda sürüklenme olayı var mı acaba ya? Dur bakayım. Gidiyor mu lan? Ana sürüklenme olayı var. Nereye götürecek acaba? Dur bakayım. <laughs> Şelaleye götürüyor. Neredesin lan araba? Gel oraya gitmene gönlüm işim razı değilsin. Gel bakayım şuradan tutsak bir yerden tutayım seni de. Abicim bir yerden tutmam lazım gel. Anam motordan tuttuk arabayı. Saçından tuttuk çektik götürüyoruz. Gel bakayım şimdi şöyle aralardan aralardan. Ha. Tamam şurada dur. <laughs> Motor çıktı çıkacak. İsyan bak motor çıktı hatta yuvadan. Var mı fazladan motor isteyen abiler abiler? Ulan bu arabada bütün videolarda hep motor çıkıyor. Ben anlamadım ki. Bu motor neyle tutturdunuz lan? Japon yapıştırıcısıyla mı tutturdunuz? İnsan bir vida atar. Şöyle çıkart lan motoru. Lan çıkartmıyor da. Naz etti abi, naz etti. Ne tutuyorsa artık bak motor yarısından çok dışarıda. Ne tutuyor belli değil ama işte böyle tutuyor da. Garip bir araba. Geç bir sonraki aracımıza geçelim. M5. Ay. Hırçın. Ama sesi yok. Garibanın sesi içine kaçmış. Lan yürü. Yürü bakayım. Oy. Oha. Hızı kes. Ama şeye bak bak. Bak şey var. Neydi? Hararet göstergesini kes. Yükselip yükselip düşüyor. 200, 220. Bak bu da çok hızlı gidiyor. Daha deminki gibi olmazsın inşallah. Son dakika dışa çıkmazsın. Hadi lan hadi hadi hadi. Geçti. Geçti ama düştü. Bu BMW'leri ne yapacağız bilmiyorum ama geçti mi? Vallahi geçti ya. Geçti ama düştü. Nasıl yapacağız ki ya? Araya kalmadı. İleri de gitmedi. Yandan sıyırıp gitti. Kararsızım. Son dakikaya kadar kalacak bunlar. Bakacağım. Belki kullanırız bir daha. Belki kullanamayız. Öldü deriz. Ama bir şeyler yapacağız o garanti yani. Onları öyle bırakmam yani. Haberiniz olsun yani. Yürü bakayım dayı oğlu. <laughs> Arabanın egzoz sesini kes. Alttan böyle bir uğultu var arabada. Uğultulu ses geliyor egzozdan. Olur olur severiz. Uğultulu ses iyidir. Canlı tutar. Yürü bakayım. Gitmiyor. Hızlı git lan. Hadi daha hızlı git. Hadi 160, 170, 180. Şöyle ortadan gir. Hadi. Düzel lan. Bugünkü arabalar biraz sıkıntı kanka. Ben onu bunu bilmem. Bugünkü arabalar orada durmak istemiyor bak. Kaçıncı araba? Normalde orada bu dakikaya kadar 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane araba olması lazım. Ama ne oluyorsa bir türlü durmuyorlar. Her şey duruyorlar ama orada durmuyorlar. Niye?
Sormak lazım hey size. Dostlar, bunlar neden durmuyor? İki tane araba şimdi çok uzağa gitti. Onları değerlendireceğiz. Burada da bir iki tane bir tane. Eğer bunlarda hiçbiri durmazsa onları değerlendireceğim harbiden. Hangisi araba belli değil ki. Vallahi anlamadım ya. Çok garip bir yarışma oldu. Allah, bu ne? Umut sen mi istiyordun lan bunu? Bunu kim istiyordu? Biri istiyordu bunu. Sesi olmayan Ferrari. Al size ses olmayan. Oha uçuyor. Yuh kaçtan gidiyor? 300 bastı lan. 300 300. 300'e girdi. Of. Of. Kötü vuruyor. O sekmeden sonra bir kötü vuruyor. Hele şükür. Hele şükür bir araba şu araya girdi de ikinci tura ikinci bir araba şu anlık geçti bak. 3 arabayı da değerlendireceğim abi buradaki. Ya da şunu değerlendirmem belki ya, bu çok uzak. Şu ikisini sadece çok uzak için değerlendirebilirim ama düştüler, aşağı düştüler. Neyse belki bunu arası değerlendiririz ya. Onları düşüreceğim. Onlar düşmeseydi abi. Değil mi? Haramsa iyi haram. Her türlü haram ile kurula karıştırılır. Haram şurada dur bakayım Aras. Kimseye karışma da. Senin sonu kullanayım ben. <laughs> Hilenin de böylesi olmaz abi ya. Kendi ellerimizle itiyoruz. Böyle bir şey olamaz. Şimdi dayıcım. Bunda bir anlaşalım. Ben bu arabaya bir şeyler taktım. Ama bir sorun ne taktım? Niye taktım? Abi bu araba zaten bir kendine hayrı yok, tamam mı? Nos takmışım, tüpünü koymayı unutmuşum. Nos çalışmıyor şu an, onu fark ettim. Vay arkadaş ya, adama bir nos takayım dedim, tüpünü koymamışım ya. Nossuz gidiyor. Ulan. Ulan tüpsüz noslu. Noslu ve tüp, hızlı ve top tüplü neydi lan? Noslu ve tüplü. <laughs> Hadi bakayım. Yürü. Tak 3'e tak, 3'e tak, 3'e tak. 100'e ulaş yeter lan sen. 100'de git yeter sana. Yazık sana kafan. Yazık, yemiyorum yazık. Hadi bakayım. Tam 400'lüğe geldik. Ya Gül Batur birinci. Şah Batur geliyor. Gül Batur 101, 102, 104, 105, 106, 107. Allah. Daha çok uzan. O şeyden giderken böyle bir titremeyi gördünüz değil mi? Ana öbür tura geçti lan. Abi arada kaldı mı kaldı, ben bunu bilirim. Gördünüz. Öbür tura geçti. Ben şunu kapatayım ama bir sonraki araba engel olmasın. Harbi geçti, turu geçti. Abi sen nasıl turu geçti ya? Vay arkadaş, böyle olmaz ki. Neyse kullanacağız, yapacak bir şey yok. Geçtim geçti kanka. Onu bilirim. Hadi lan bari bari sen de kal da ikinci tura seni de yapayım. Böyle olmaz. 118, 120, 130. Gidip o dayıya takılması yok mu? Ay ne gülerim var ya. İkinci turu buradan başlatacağım. Daha yakından. En uzağa giden kazanır abi.
Hadi. Oha ya. Abi bu köprüyü beğenmedi, köprüyü. Yapar da köprüyü beğenmediği için yan tarafa geçti. Sen niye böyle bir şey yaptın dayıcım şimdi sen? Ha? Şöyle dik dur bakayım. Sen niye böyle bir şey yaptın? Söyler misin bana? Ne güzel gidiyorduk. İyi kötü bir yoldaydık. Şimdi birincimiz şu anlık. Bakayım daha uzaydan yok. Vallahi bu. Kaç tane arabamız var? 3 tane araba kaldı. Bir tanesi köşeden kaldı. Bunu 3,5 sayacağız. 4 tane araba var ya. 4 araba. İkinci tura yeter mi? Yetmez abi. Dayıcım sen drift makinesisin, tamam mı? Senin burada bir şey yapman gerekiyor artık. Sen Japonsun, sen akıllı adamsın. <laughs> Değil mi? Yalansa doğru de chat. Sen Japonsun, sen hızlı arabasındır. Yürü bakayım. 80. Abi bunda sesi yok. Vay arkadaş ya. Anam. Araba ötüyor. Niye öttü bu? Bunu nasıl kapatacağız? Araba ötüyor abi. Öten araba yapmışlar. Arabayı öttürmüşler. Deme öyle, deme. Ana. İki kere ötmeye başladı. Bir kere de değil, iki kere. Dur lan. Bu nasıl bir ötme sesi ya? Sinir bozucu bir ses şu anda. Kapatasım var sesi, yemin ediyorum. Neyse dur yapayım da. Ondan sonra atayım direkt sileyim. İnşallah geçmezsin. <laughs> Yani böyle de olmaz ki yani. Direkt arabaya eğlensin diye geçmezsin diye dua eden de ne bileyim yani, bilemedim. Dın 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 dın. Abi adam ritim yaptı müzikle ya. Arabada öten sesle ritim 160 170. Bir de geçiyormuş hepsini. Kaldı lan. Abi ben ciddi değildim. Sen niye böyle yaptın şimdi? Vay arkadaş ya. Geçti resmen ikinci tura. O zaman ben ikinci tura alıp geliyorum beyler hızlıca. İkinci tura hoş geldiniz dostlarım. Olayı anlatayım. İkinci tura geçen araba şu aralarda kalan arabalardan seçtim. Ufak tefek tabi dışarı hafiften sarkmalar da olsa bile onları da seçtim açıkçası. Ama herhangi bir şekilde yere düşen arabaları seçmedim. Yani şu BMW falan seçeceğimi düşünmüştünüz değil mi? Ama seçmedim. Çünkü bilmiyorum, öyle yapasım geldi. Neyse. Ha bu arada şu dayımızı biraz daha güçlendirdim. Çünkü abi bu ezik kalıyor bunun arasında. Ufaktan böyle biraz itmesi için ufak şeyler böyle. Enerji takviyesi verdim, o kadar diyeyim size. Neyse. Ha bu arada ikinci turda da ne yapıyoruz? Mesela daha demin şuradan başlıyorduk. Tamam bak buradan başlıyorduk. Buradan başladığım için bayağı hızlanma payı vardı. Buradan oraya gidene kadar 100'e basan arabalar vardı. Fakat şu anda bayağı yakınlaştı mesafe. Bak buradan başlayacağız. Ve buradan başladığımız için daha yakın olduğu için daha az bir şekilde hızlandığı için bakalım nasıl olacak. Şöyle görüyorsunuz mesafe bayağı kısaldığı sayılabilir yani. Ama tam kısalmadı. Neyse hadi gidelim. İlk olarak Porsche, senle gidelim dayıcım. Yapıştır bakayım. Sen gene hızlanırsın zaten de. Neyse yani bu arabanın hızlanmama gibi bir lüksiyatı yok abi. Araba doğuştan hızlı yani. Hızlı yani yapsın. Arabanın olayı hız. Sen çok hızlısın ama bu kadar hızlı olma. Buraya kadar 200 bastım bile. Aha.
En uzağa gidersen kazanırsın. Oha, düşme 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 düşme. Düşersen kaybedersin ama. Düştü. Geçmiş olsun. İstediği kadar uzağa gitsin kanka. Düştüysen bittin yani. Burada olayı bu sefer bu yani. Düşersen ölersin. Şöyle gel bakayım. Sen de şu hızlıların yanında dur, tamam bak bunlar da senin gibi hızlı. Yabancılık çekmezsin ama pek tanıdıklık da çekmezsin. Sonuçta yani sen de kaybettin. Ha bu ikisi de kaybetti. Şimdi bunları yan yana koyalım şöyle. Gel bakayım dayıcım. Aa, şöyle. Sen de gel bakayım şöyle. Ha. <laughs> İkisi ya araya alın. BMW kardeşim. Bir tane daha BMW'miz vardı. O nereye gitti? Ha o köprünün üzerinde kalmıştı. Ya şu köprü şunu deneyecektim, tamam mı? Dedim ki neyse haksızlık olmasın. Düşenleri yapma dedim. Düşenleri yapsaydık şu ikisini de deneyecektim. Sonuçta biri buradan düştü. Biri de şuradan köşeden düştü. Hani bunun üstünden düşse birinci zaten. Ama köşeden düştüğü için yapacak bir şey yok kardeş. Biz biliyorsunuz bize her türlü hile hurda yapılır. <laughs> Biz de böyle. Dayıcım sen şimdi Aras'ın arabasın, emanet arabasın. Yürü bakayım. Pati ata ata gidiyorsun, artistlik yapıyorsun. Bakalım sonun ne olacak? Sen güzel bir arabaya benziyorsun. Hadi bakayım. 120, 130, 140, 150, 160, 170. Oo bu da Porsche'ye yaklaş. Porsche de 200 bastı. Bu da Porsche'nin bir olayı yokmuş demek ki. Of. <laughs> Bir şey diyeceğim. Allah. Arabanın tekerlekleri görüyoruz bak. Biri suya dur lan, suya düşmesin. Bu da kaybolur. Kaybolur dedim. Aha burada. Gel lan buraya. Orada bırakmam seni. Orada bırakınca kayboluyorsunuz tekerlekle. Size uğraşamam. Gel. Emanet olarak şuraya bırakayım. Burada alır has kadro seni. Bir tane daha teker vardı. O nereye gitti? Ulan öbür teker nereye gitti? Akıntıya kapıldı. Ay geçmiş olsun. Artık tek teker çok şeker bir arabasın. Şu anlık birinci sensin. Şöyle arkana aşağı indirelim. Arkadan gelenler sana vurmasın. Hile yapma yani. Tamam mı? Geç. Bir sonraki aracımıza geçelim şimdi. Ferrari. Gider. Harbi gider kanka şimdi. Ama ne kadar gider bilmiyorum. O işte biraz sıkıntı. Oha hızlanmaya bak. Bu nasıl hızlanmak ya? En hızlı araba bu zaten bu bölümün ya. Bugünün en hızlı arabası sensin. Buradan bile 260-270 bastın sen. Daha demin daha hızlanmış. Uf. Geçti. Geçti. İşte bu ya. İşte bu ya. Daha demin niye geçmedi lan zibidi? Madem geçebiliyordun gel bakayım şöyle. Ha. Birincimiz şimdilik belli oldu kanka. İlk finalistimiz burada. Bunu geçebilecek araba orada yok. Yani açık ve net bir şekilde söyleyeyim. Bunu geçebilecek araba orada yok. Şu anlık birincimiz sensin. Helal olsun dayıoğlu. Vallahi helal olsun. Alnının ak sütü helal olsun sana böyle. Nasıl diyeyim? Süt sana yedirdiğimiz benzinler helal olsun. Yarım depo benzin harcamış adam buradan buraya gelene kadar. Oha. Az iş lan. Yarım depo ne? Nasıl bir hızlanmaya sahipsin sen? Yuh. Harbiden bu yarım depo mu harcadı şimdi? Abi bu adama birinin ne kadar yakıtların pahalı olduğunu söylemesi lazım. Vay ocağımıza incir ağacı dikecek. Aha dayımız burada.
Dayımıza ne bulduysam taktım. Nitro taktım, trans şey taktım. Neydi o trans bilmem ne motion ne drag işte o vites var trans bilmem ne işte. Onu taktım, lastik taktım. Her şeyi taktım dayı ya. Motoru güçlendirdim ama gene bir şey yok yani dayımızın bak. Ne takarsan takayım gene bu kadar oluyor yani. Yürü bakayım ne yapacaksın şimdi. <laughs> Dayı istediğin tak. Gene gitmiyor. Aha yok yok bu sefer gidiyor. Uy iki atınca pati çekti. Sen dayıyı kes. Bak şimdi 100 bastı. Şimdiden 100 bastı. Yapıyor yapıyor. Dayı da geliyor. Korkun ondan. En büyük dayı. Başka büyük yok. Hadi bakayım. Çok büyük geliyor. 150. Bu dayı da böyle görmezsiniz ha. Bir daha da hiçbir yerde gözükmez. Aha Aras. Anam Aras'la şu anlık ikinciliği paylaşıyorlar Aras'la. Şimdi sen şöyle in bakayım. Ben seni nasıl kurtaracağım burada? Öbür araba engel olmasın. Belki de o seni geçecek ama vallahi şu anlık bunlar ikisi ikinci. Eğer son araba Toyota AG83 mi ne o dedik dedik diye öten araba bunları geçmezse geçmiş olsun yani. Aha son arabamız da bu. Bakalım ne yapacak şimdi. Vallahi ortalık karışık Toyota, haberin olsun yani. Sen onları ya geçersin ya da tarih olursun çünkü bir daha bu şans elinde gelmeyecek. Hadi bakayım. Ötmeye başlamadan gidelim. Ötüyordu. Ben de sildim, yeniden çıkarttım arabayı. Çok ötüyordu abi. Şimdi gene ötecek bak. Belli bir hızı geçeyim ötmeye başlayacak. Bak ötüyor. <laughs> Bu araba niye ötüyor ya? Biri bu arabayı neden öttüğünü bana söylemesi lazım. Yalnız bir şey diyeceğim. Bakın. Görüyorsunuz mu? Adam saniyeye kadar koymuş. Oyunu durdurdum, hala süre sayıyor. Neden? Bu gerçek saat. Şu an tam saat 10'u 38 saat geçiyor. Bu çoğu arabada var. Evet, yeni bir özellik değil ama bu kadar güzel yapılmış bir şekilde yok. Yani bu biraz daha detaylı yapıldığı için göstermek istedim. Hadi devam ki. Bir de bu benim ilk modlarımdan ha. Harbi ilk modlardan. Bir bakayım 150 ile gittin. Hadi geçersin. Geç lan geç. Ulan dördüncülüğü aldı ya. <laughs> Araba dayak yiyince sustu. Vallahi sustu. Dayıcım ne oldu? O kadar bağırıyordun. Geçmiş olsun. Evet beyler, şimdi birincimizi göstereyim. Birincimiz Ferrari. Zaten bunun olacağını ben biliyordum. Siz de biliyordunuz. Neden? Araba uçuyordu abi. Bu kadar hızlı olamaz. Ama dedim ki belki uçarken çok hızlı vurursa şeye belki dedim, bir ihtimal gidemez diye düşündüm. Harbiden gidemedi. Yazık oldu. Seni ama belki bu sefer ilk defa kapak resminde Ferrari'yi kullanabilirim. Hayatımda hiç kullanmadım Ferrari kapak resmini bugüne kadar. Ama ilk defa bunu Mustafa'nınkini kullanmış olabilirim belki de ya. Bilmiyorum ama olabilir. Neyse, birinci arabamız o. İkinci arabamız Aras'ın Accord'u. Üçüncü arabamız bizim yeni peynirci dedemiz böyle. Şu peynirci diye adlandırdık ama bunu aha elimize kat. Peynirler var mı? Has kadro peynir isteyen peynir var. Burada peynirleri koydum. Yemek isteyen varsa peynir alabilir. Peynirci ile Accord, en sonunda Toyota AG83 mi neydi bu araba? Neydi işte bu arabada sonuncu arabamız. Geçmiş olsun. Bugünlük de videomuz bitti. Evet dostlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu tarz videonun devamlı gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok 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 iyi bakın. Bugünlük bu kadar diyelim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet. Bay bay.